Ayvalık Belediyesi tarafından geçtiğimiz yıl yenilenen yüzüyle amfiteyatro ve Büyük Park'ta açılışını gerçekleştirmesinin ardından, düzenlenen yaz konserleriyle müzikseverlerin, 6-31 Ağustos tarihleri arasında açılacak olan Yaz Kitap Fuarı'nda da, kitap kurtlarının yaz akşamlarında buluşma noktası oluyor. Ayvalık Belediyesi tarafından düzenlenen, 23 yayınevi ve 13 yazarın katılımıyla 6 Ağustos Cuma günü açılışı gerçekleştirilecek olan Yaz Kitap Fuarı'nda ayrıca Ayvalıklı şair ve yazarlar da stand açacak. Eski sinema afişleriyle çeşitli dokümanların sergileneceği kitap fuarında yazar ve şairler her akşam kitap imzalayacak, okurlarıyla sohbet edecek. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, Ayvalıklı kitapseverleri 6 Ağustos Cuma günü yapılacak olan açılışa davet etti. Başkan Ergin, kitap okumak iyidir, kitap iyi bir dosttur. Elinizin altında mutlaka okuyacağımız bir kitap bulunsun. Dijital dünyanın bize en büyük negatifliği, bilgisayar ve cep telefonlarına gömülmek. Kitap gibi ufku açabilecek, düşünsel mekanizmanızı ve hayal dünyanızı geliştirebilecek kitaptan başka bir şey yok. Sağlığınız için sosyal mesafe, hijyen ve maskeye dikkat edin ama kitaplarla aranıza hiçbir zaman mesafe koymayın, dedi. Ayvalık Büyük Park Amfiteyatro giriş alanında açılacak olan fuarda, Türkiye İş Bankası, Yapı Kredi, National Geographic, Beyaz Balina, Nova Kids, Baraka, İleri, Kural Dışı, Kesit, Kavim, Okyanus, Hiç, Toplumsal, Siyah Beyaz, Halk, Puslu, Beyaz, Fa, Akademik, Analiz, Akıl, Can, Timaş, Erdem, Parıl ve Yediveren Yayınevleri standları yer alacak. Ayrıca, Alen Markanyan, Ergün Poyraz, Ali Avcı, Oya Adıyaman, Füsun Genç, Tuncay Öztürk, Polat Uzcan, Selim Alpan, Namık Kemal Aktan, Yücel Uysal, Ali Er Yılmaz, Asena Özbağ ve Gülsüm Ayşığı gibi yazarlar kitaplarını imzalayarak okurlarıyla söyleşide bulunacak.